Evet sevgili dostlar, keçi peynirlerimiz daha önceki videomuzda sizlerle keçi peyniri nasıl yapılır diye göstermiştik ve şu an keçi peynirimiz hazır. Gördüğünüz gibi isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Adres Çaycı Ramazan, Karadeniz Ereğli, Zindacılar Köyü, sıfır beş otuz iki yüz yirmi beş yirmi üç yetmiş iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, keçi peynirlerimiz hazır. Siz değerli müşterilerimiz için hizmete devam. Doğal organik süt, doğal organik süt ve süt ürünleri ve keçi peyniri, keçi yoğurdu, keçi sütü olarak hizmet vermekteyiz.